Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Transporter Cityvan kısa şasenin karavana dönüşüm hikayesini anlatacağız. İyi seyirler diliyorum. Evet, karavan yapmaya ilk başlangıç olaraktan iç koltukların komplesini söktük. Alt yumuşak sünger olan parçayı söktük. Boşalttık içinin. Ufaktan bir bakımını yaptık, temizliğini yaptık. Parke ilk önce yapacağımız işte parke döşeme işi. Burada bu resimde de parke döşeme işine başladık. Parke döşemeye arka kapıdan başladık. Niye arka kapıdan başladık? Çünkü arka kapıdaki ovallik var. Arka tamponun üzerindeki plastiği de sökerekten parkelerin uçlarını oraya yerleştirdiğimiz zaman hem parkenin hareket etmesini engellemiş oldu, hem de bitiş noktasını istediğimiz gibi kesebildik. Burada en zor iş koltukların bağlantı yerlerinin açılması. Oralara dikkat etmemiz gerekiyor.
我真的睡着了。
Böylece bir bütünlük sağlamış olduk. Gene yan kapıdaki şeyini de yapmış. Parke döşeme işini yaparken bir taraftan da yatak sistemini yapmayı planladık. Yatak sistemini 30-30 profilden yaptık. Kendim yaptım. En dar olan kesime göre ayarladım ölçüyü. Yanlarda boşlukları kalıyor ama o boşlukları da üstüne koyacağım MDF parçalarının kapatmayı düşünerekten biraz dar yaptım. Koyup çıkarması kolay olsun diye. Yaptığım kaynaklı profillere boyama işlemini görüyorsunuz burada. Tabanlarını kötü yapmasın diye küçük yuvarlak saclar kaynattım. Hem de montalamayı, parkenin üzerine montalamayı oradan yaptım hareket etmesin diyerekten. Arabaya herhangi bir delik delip vida falan atmadım. Bunlar tamamıyla seyyar. Sadece parkenin üzerine küçük vidalarla vida. Evet, bu aşamada yine bu yapmış olduğum profillerin üzerine 2 santimetre kalınlığındaki MDF parçalarını aracın içerisindeki girinti ve çıkıntılarını çizerekten şablonlar oluşturup çizdim ve 0'a 0 oraya iki parça halinde yerleşmesini sağladım. Bu arka bagaj kapağının orada daralmalar olduğu için köşelerini kestim. Yine burada da sunta kesme makinesinden yapmış olduğum testere de kesimleri de yapıyorum.
Evet, burada kestiğim MDF parçalarını 0'a 0 olaraktan iki parça halinde yapmış olduğum profilin üzerine kapattım. Bunda daha sonra ikişer vida ataraktan hem araç hareket halindeyken ses yapmasını engellemiş olacağız, hem de kıpırdamaması, kaymamasını sağlamış olacağız. Yine araca monta değil, direkt yatak sisteminin üzerine montalama işi yapacağız. Evet, bu resimde de daha önce izleyenler olmuştur. Kango'daki yapmış olduğum buna benzer düzeneğin yataklarını, sünger yataklarını 3 parça halinde bu MDF'lerin üzerine ayarladık. Arka bagaj kapağının girintilerini çıkanlarını keserekten deneme olaraktan yaptık. Gayet de güzel oldu. Alttaki yüksekliği, şimdi bu yatak sistemini yaparken alttaki yüksekliğini buzdolabımızın yüksekliğini kurtaracak şekilde ayarladığımız için biraz yüksek tutmak zorunda kaldık. Yani üstte kafamız biraz değecek gibi oluyor ama buzdolabımızı küçültemeyeceğimizden dolayı mecburen yatak sistemini yukarıya kaldırmak zorunda kaldık. Bu resimde de yandaki iç kapalı camsız sistem olduğu için bunlar içeride kontraplakla kapanmıştı bunlar. Ben kontraplakları söktüm. Sökmemin sebebi burada 5'er santim mesafe bıraktı. Mesafemizi oldu. Ayak boyunu 1.73 olarak kurtarmaya çalıştı. 1.73 santimden aşağı boyu olanlar için enine yatma işi kurtarıyor. Daha sonra ise bu resimlerde, bu videolarda da yatağın altında kalan boşluğa buzdolabı ve çekmecelerimiz, ocaklarımız için şeyleri yapmaya, MDF'den yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu elimizde olan MDF'lerden yapmaya çalışıyoruz. Sıfır MDF olmadığı için biraz daha böyle bir marangoz, bir mobilyacınınki gibi değil ama önemli olan işimizi halletmesi için yapıyoruz. Çalışma alanımız da dar. Burada bunları yaparken de bazı malzemeler de gene Kango'dan kalan çekmeceler uyanlarını onları halletmeye çalışıyoruz. Yine bu resimde de daha önce Kango'da küçük tüple gezilerimizi, küçük yemeklerimizi, çaylarımızı küçük tüple yapıyorduk. Bunda ise Aygaz mini ocak, yeni çıkan mini ocakları alıp üzerine de ikili ocak kullanmayı, dedantörle ikili ocak kullanmayı planlıyoruz. Ona göre çekmecemizi yapacağız inşallah.
Evet, bu resimde de gene çekmecenin ikili ocağımızı yerleştirmişiz. Altında tüpümüz var. Bu tamamıyla seyyar. İstediğimiz zaman yere de kurabiliyoruz bunları hiç vida sökmeden. Ayrıca rüzgarlarını da gene elimizde bulunan soba arkalığından 3 katlamalı olaraktan rüzgarlığını da yaptık. Çekmecemizin altına ayrıca dayanaklarımız da var. Ağırlık yapmasın diye yere doğru dayanak da yaptık. Burada da yapılmış halini görüyoruz. Solda buzdolabı, en sağdaki çekmecemizde iki katlı ocağımız var. Ortadaki çekmecemizi de yine mutfak malzemelerinin alacağı bir bölüm olarak oluşturmuş olduk. Üstünde de yatağımız olacak. Burada biz ikili koltuğumuzu sökmüyoruz. Bak. Evet, bu resimde ortadaki çekmeceyi görüyoruz. İki katlı. Solda buzdolabı var. Sağda yine iki katlı ocağımızın olduğu çekmecemiz var.
这次我真的是。
Evet, burada da arkadaşlar tente, yani diğer ismiyle gölgelik montajı yapıyoruz. Gölgeliğimizi 2 metreye 2 metre stor perdeden yapıyorum. Çünkü normal perdelikler 2000-2500 lira gibi en düşük fiyatları verdiler. Ben de 250 lira civarında bir parayla 2'ye 2 ölçülerinde stor perdeyi arka tarafındaki bağlantısını biraz daha sağlamlaştıraraktan 2 adet de uzayan teleskopik direklerle aldım ve montajını yaptım. Burada da bu resimde de yine deneme aşamasında gösteriyoruz şeyini. Tenteyi açtık. Gayet güzel kullanımda. Ha, rüzgara dayanır mı? Dayanmayabilir ama bize zaten güneşli havalarda lazım, rüzgarsız havalarda lazım. Burada da tente gayet kullanışlı oldu. Çok uygun fiyatına göre çok işimize yarıyor. Evet, bu resimde de akşamları yatışta veyahut da güneşli havalarda ön cama kumaş perde güneşlik yaptık. Ayrıca yan camlara da geçmeli sistem perde sistemi yapmış olduk. İçerideki camlara yaptığımız perde sistemlerini belki bu resimlerde göstermiyorum ama onları da mıknatıslı sistem yaptık. Çok güçlü mıknatıslar aldık. İnce yuvarlak mıknatıslar. 2 dakikanın içinde tak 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 hemen camları kapatabiliyoruz. Arkada ve yan camları. Zaten bunun en arkadaki iki cam yeri, yatak yerindeki camlar kapalı olduğu için diğer camlar da çok kısa zamanda perdeleri çekilmiş oluyor. Gündüzleri de toplamamız çok kolay. Daha sonrasında da Karavancı, her karavancının karavanında olduğu gibi biz de sticker'ımızı da yapıştırdık. Sticker'ımızı internetten 50 lira gibi bir paraya aldık ve kendimiz pusula sticker'ını montajını yaptık. Ayrıca üzerinde güneş paneli de gözüküyor ama güneş panellerini ayrı bir videoda sizlere anlatmayı düşünüyorum inşallah.